Чем тебе врезать, блин? А, иди все.
Yemin ediyorum şu kızla evleneceğim ya. Çay, canım çay istiyor dedim. Sofra hazırlamış. Canımın içi. Bir tanem. Sıkıcı. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir videoda daha beraber. <laughs> Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir videoda daha beraber. <laughs> Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir videoda daha beraberiz. Bugünkü videomuzun konusu sevgilimle nasıl tanıştım. Evet arkadaşlar, kendisi... Ne yapıyorsun kız? Çay yapıyor. Hemen şu kamerayı. Kamerayı düzleştirdim. Arkadaşlar, İsterseniz konuya hemen gireyim. Rus sevgilimle nasıl tanıştım? Arkadaşlar öncelikle, öncelikle, öncelikle beni dinleyin. Beni din, beni dinleyin.
Ağam, keşke bu arkadaşa bir şey yedirip içirmeseydik.
Biliyorsunuz ki Ocak ayında ben çok fazla video atmamım. <laughs>
otuz beş yıl önce sustu, konuşmadı.
Arkadaşlar Ocak ayında biliyorsunuz pek fazla video atmadım çünkü moral durumum kötüydü. O moral durumunda ben bu arkadaşa yazdım. Bir arkadaş gelmişti buraya. Bir aylık ev tutmuştuk ona. Onun evinde kalıyorduk ve nedense hani ben hatırlamıyorum. Yani hatırlamıyorum o zamanı. Ben ona ne yazmışım? Direkt hani ilk mesaj. İnsan bir merhaba der, nasılsın der, iyi misin der, neler yapıyorsun der. Ne yapıyorsun yazmışım. O da demiş ki iyiyim, sen ne yapıyorsun? Bir de privet yazmış. Yani merhaba yazmış. Hani laf sokuyor, anladınız mı? Ben de ondan sonra yazmışım işte. Privet, ne yapıyorsun? Yani merhaba, ne yapıyorsun? Ben de böyle dalga geçiyormuş gibi. İşte demişim ki yani bize gelsene falan demişim böyle. Yani hayal meyal hatırlıyorum o zaman işte ne kadar kötüysem artık. Neyse sonrasında bu arkadaş eve gelmiş. Kendi evine gelmiş. Şu anda ben onun evindeyim mesela. Ailesiyle tanışmak için geldim. Bugluma diye bir şehir. Zaten birkaç kesit atacağım, siz bakarsınız. Her neyse eve gelmiş. Eve geldiğinde benim Instagram sayfasına girmiş. Instagram sayfasına bakmış, böyle YouTube kanalım var. Ben böyle videolar çekiyorum. İnsanlar yorum yapıyor. İnsanlar beğeniyor. Her şey sizler sayesinde. Ondan sonra bakmış böyle yakışıklıyım böyle. <laughs> Gülme kız, güldürme beni. Yakışıklıyım işte, boyum uzun falan. Ondan sonra rap falan yapıyorum böyle, anladın mı? Morg freestyle falan.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Öyle olunca böyle fotoğraflarıma falan kendi kendine bakmaya başlamış. Zaman geçmiş. Zaman geçtikçe kendisinin dediğine göre içinde böyle bir şeyler havale şey olmuş. Alevlenmiş böyle.
Neyse arkadaşlar, sonrasında bu arkadaş e, ama bana yazmamış. Neden yazmamış? Çünkü o anda benim konuştuğum bir kız vardı. Allah, o da var ya benim hayatımı. Yani siz lafın devamını anladınız. Hayatımı bitirdi yani ya. Yani o kız var ya, iyi ki çıkmış hayatımdan. Yaklaşık dört beş aylık bir uğraşım vardı. Ağzına tükürdü yani ya. Arkadaşlar hani sırf Rusya'dasınız diye aptal aptal insanların peşine takılmayın yani. Bu da size bir ders olsun. Neyse. Ondan sonra tabii hani benim onunla herhangi bir iletişimim olmadığı için ayrıldığımda haberi olmayacak. Olmadı da zaten. Ama bir gün arkadaş gitmiş bara. İçmiş. İç, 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 iç.
Водка. И я не знаю, что было в баре. <laughs> Водка, наверное.
Ha, evet.
Не знаю, что это.
Vodka içmiş. Ondan sonra ben böyle akşam böyle hala moralim bozuk falan kafamdan atmaya çalışıyorum. Ama tabii hafif hafif attım yani. Şeyi bir açtım, ses kaydı atmış. Bir açtım tabii sarhoş atmış. Arkadaşlar ses kaydının Rusçasını size dinletmem lazım. Ama yani bilmiyorum yani dinletir miyim? Dinletirim belki de.
Салих, I love you, блядь, сука, нахуй. Почему ты, блядь, не отвечаешь? Почему ты не ходишь на физру, блядь? I love you. Все, блядь, пошел нахуй.
Neyse. Eğer dinlerseniz dinletmişim demektir. Türkçesini meal edeyim ben size. Salih diyor ilk önce Allah belanı versin diyor. Ben diyor seni seviyorum diyor. Sen beni sevmiyorsun diyor. Neden Fizra'ya gelmiyorsun diyor. Fizra beden eğitimi dersi. Seni diyor göremiyorum diyor. Neden senin ismin Salih diyor. Neden ismin Richie diyor. Neden Salih değil Richie? Neden Richie değil Salih diyor. Bak şu an bana bakıyor gülüyor. Çünkü olayı anlattığımı anladı. Ha. <laughs> Türkçe bilmesem bile. Ondan sonra işte arkadaşlar bu arkadaş Akideş en son şey demiş. Fisyo biliyet demiş. Seni seviyorum. Yürü git demiş yani bana. Hani aşkına karşılık bulamayacağını sanarak. E tabii ben gördüm bu ses kaydını. Dinledim, anladım. Anladıktan sonra da dedim ne yapıyorsun? Neredesin? Bana dedi ki işte şu anda yurdun önündeyim. Dedim geliyorum. Dedim bekle ben geliyorum. Ondan sonra gittim bunların yanına. Bu arkadaşlar arkadaşlarıyla beraberdi. Yaklaşık kaç? İki erkek, üç kızlardı. E tabii ben gelince arkadaşları beni tanımıyor. Böyle baktılar böyle bana sinirli sinirli. Dedim ki dedim bak sizin bak dedim yani dedim ki alın dedim bu benim numaram. Eğer e, ulaşmak isterseniz ulaşırsınız. Sıkıntı yok. Yani ben kötü bir insan değilim dedim.
Yüreği yeten varsa hodri meydan Bilocan.
Arkadaşımızı aldım. Lera hanımefendiyi aldım. Böyle kulaklığımdan bir tanesini çıkarttım, onun kulağına koydum böyle piyano müzikleri açtım böyle.
Yolda yürümeye başladık. Biliyorsunuzdur, romantik adamımdır ben. <laughs> Müzik kanalıma takılan insan bilir. <laughs> Neyse. <laughs> Ondan sonra işte Pikarniya diye bir yer vardı. Orada açma, simit, börek, poğaça, çay, kahve falan filan vardı. Oraya götürdüm. Dedim hafif ayılsın. İşte su aldım. Sonra işte kahve aldım. Kahve işte su içti falan filan. E tabi hala kafa böyle şey böyle sallanıyor yani. Ben koluna giriyorum, öyle yürüyoruz. Bayağı bir yürüdük. Yaklaşık bir buçuk iki saat yürüdük. İşte orada oturduk derken üç saat dört saat falan geçti zaman. Hızlı geçti aslında. Ondan sonra arkadaşı yazdı, dedi nasılsınız? İşte ben Lera'yı merak ettim falan filan. Ben de gittim Lera'yı işte yurdunun önüne götürdüm. Yurdunun önüne götürdüğümde bir elektriklenme oldu. Bir şeyler oldu orada.
Adeta bir süper kahraman gibi yüzlerce volt elektrikle oynuyor.
Bir şeyler olduktan sonra ertesi gün oldu işte. Şey yaptı, özür diledi. Yani sarhoşken yaptığı hareketler için. Ben de dedim ki tamam, sıkıntı değil, özrünü kabul ediyorum. İşte sonra ilişkiye başladık gibi bir şey oldu ama hani böyle ilişki hakkında konuşmadık. Yani sonuçta başlamış gibi bir şeydi. Ondan sonra zaman geçti falan filan. Bir hafta geçti, iki hafta geçti, üç hafta geçti falan filan derken arkadaşlar en sonunda benim içimdeki hisler de artmaya başlayınca dedim hani bir atak bekliyorum artık senden. Eve gelecekti zaten o da. Eve geldiğinde benim de ailesiyle tanışmamı istedi. Benim de gelmemi istedi. Ben de tamam dedim. Ondan sonra evine geldik işte. Annesiyle tanıştım. Annesi gayet güler yüzlü bir insandı. Yani mesela uyuma yeri verdi bana. İşte yemek falan yapıyor. Hatta hani Lera dedi ki ilk başta annesine Salih bize gelecek dediğinde annesi böyle şey yapmış. İşte ne yapacağım, nerede uyuyacak, ne yapacağız, ne edeceğiz, ne yemek yer, yemek seçiyor mu falan filan. Yani böyle telaşlanmış, böyle Türkiye'deki telaşlanma. Ne bakıyorsun? Bu ne bakıyor? Ne bakıyorsun? He?
А?
Bir adım.
Да, atarsan senin kelini alırım.
İşte. İşte, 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 işte.
Bir adım daha atarsan senin kelleni alırım.
Evet. Muhteşem Yüzyıl'ı iz- izliyor arkadaş.
Bir adım daha atarsan senin kelleni alırım.
İşte buraya geldim. İşte etraf gayet güzel. Peki Salih, biz bunlardan ne anlayabiliriz? Arkadaşlar ben ya şu olay bak, ses kaydı attı ya bana işte seni seviyorum şöyle böyle, bak yemin ediyorum benim Türkiye'de o kadar ilişkim oldu. Ben bir defa şu olayı yaşamadım ya. Bir defa ya. O kadar yıl Türkiye'de yaşadım. Ben niye bir, bir defa bu olayı yaşamıyorum? Yani benim böyle başıma gelen böyle duygusal olayların karşılaştırmak istersek burada yaşadığım bir ay Türkiye'de yaşadığım ömür boyu ya. Vallahi billahi. Yani o yönden arkadaşlar burayı ben beğeniyorum. Burayı ben seviyorum. Yani şu anda iyiyiz arkadaşlar. Eğer ki Rusya'ya gelirseniz ilişki yapmanızı kesin kez öneririm. Tabii aptal insanlarla değil, biliyorsunuz hani her yerin aptalı var. Fransa'nın da İngiltere'nin de her yerin aptalı var. Sadece buranın aptalı böyle bizim ülkeye göre birazcık daha az Gibi. En azından benim deneyimim bu. Beğenmeyenler de var mı? Var yani. Bu da onların fikri. Yani ilişki yapmanızı öneririm. Rusçayı da iyi bir şekilde geliştirirsiniz. Yani şahsen benim Lera İngilizce bilmediği için İngilizce anlaşamıyorum. Ama Rusça konuşmaya çalışıyoruz ve bundan dolayı da Rusçam kısa zamanda çok fazla gelişti. Bundan dolayı öneririm. Yani arkadaşlar şu anda çay yaptık. Çay var burada. Burada garip bir şey var. Sizin yerinize tadına bakayım. Şöyle alayım. Şöyle. Şöyle alayım. Hmm. Hmm. Bayağı güzelmiş bu. Marketten karam gibi bir şey buldum. Ondan aldım. Bu samimiyettir yani. İnsanlar bunu sever. Bir de bir şey daha göstereceğim. Arkadaşlar şunlara bakın. Şunlara bakın. Yiyeceğim ben bunları. Tanışma şeklimiz böyle arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Video fikri eğer ki aklınızda varsa video fikirlerini de alta yorum olarak bırakmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Öpüyorum sizi. Görüşmek üzere.